Transfer haberi: Süper Lig devlerinden Talisca kapışması. Devre arasında yarış başlayacak. Son dakika spor haberi. Süper Lig devlerinden Beşiktaş ile Fenerbahçe, sezona şampiyonluk parolasıyla başladı. İki İstanbul devi, istediği sonuçları alamayarak lider Galatasaray'ın gerisine düştü. Bu durumu kurtarmayı hedefleyen Beşiktaş ve Fenerbahçe, devre arasında Talisca'nın peşine düşecek. İşte detaylar. Fenerbahçe, ligin ilk devresini minimum kayıpla bitirip ara transfer döneminde bombaları patlatmayı hedefliyor. Sarı lacivertli ekip, şu anda kesin iki takviye yapılacak bölgeler sol bek ve skorer on numara olarak belirlendi. Kanarya'da her iki pozisyon içinde alternatifli bir liste hazırlandı. Sportif direktör Branco, bu listedeki isimler için çalışmalara başladı. Fanatik'in haberine göre, Anderson Talisca. Brezilyalı Yıldız, Beşiktaş'ta iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında iki sezon kiralık olarak forma giymişti. Sambacı, seksen maçta otuz yedi gol ve on dört asistle taraflı tarafsız herkesin büyük beğenisini toplamıştı. Talisca, Türkiye'den ayrıldığından beri her transfer döneminde üç büyüklerin gündemine geliyor. Ocak ayında Fenerbahçe, Al Nassr'ın göndermek istediği otuz yaşındaki hücum oyuncusuna imza attırmaya kararlı. Ligde kötü giden Beşiktaş da Talisca'nın peşinde. Türk futbolunun iki devi, yıldız futbolcu için büyük bir rekabete girecek gibi görünüyor. Fenerbahçe, Mourinho kozuyla bu transferde öne geçmeyi umuyor.